Sevgili anne ve babalar, hikaye ve masallar eğitici, öğretici ve düşündürücü konulara ağırlık verilerek tarafımdan yazılıp seslendirilmiştir. Hikaye ve masallarımın hiçbir tarafında sizleri tereddüde düşürecek sözcük ve cümleler yoktur. Gönül rahatlığıyla çocuklarınızı okuyup okutabilir, dinletebilirsiniz. Uyku serisi olduğu gibi ana fikriyle de düşündürücüdür. Okuyan, dinleyen çocuğun yorumlayabileceği, düşünebileceği şekilde yazılmıştır. Beni takip edip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olabilir, videoya yorum yazabilir, videoyu beğenebilir veya paylaşabilirsiniz. Küçük hanımlar ve küçük beyler, işte sizler için yeni bir hikayemi daha seslendirdim. Siyah Orman. Okulun son günü karneler alınmış, herkes gideceği yerler hakkında konuşuyordu. Can da çok heyecanlıydı. Uzun zamandır görmediği kuzeniyle buluşacaktı. Kuzeni ormanla çevrili bir köyde yaşıyordu. Kuzeni ne şanslıydı. Her sabah kuş sesleriyle uyanıyordu. Oysa Can araba sesleriyle. Şehrin gürültüsü her yerdeydi. Sakinliği ve sessizliği özlemişti. Kuzeniyle bol bol oynayacaklar, kitaplar okuyacaklar ve sohbet edeceklerdi. Bu düşünceler aklından geçerken sınıf arkadaşları Can'a seslendi. İyi tatiller Can, yazdan sonra görüşürüz. Biriktirdiğimiz anılarla okula döneriz. Can da herkese iyi tatiller dedi. Can eve geldi, tatil hazırlıklarına başladı. Babasının işi nedeniyle köye gidişleri otobüste olacaktı. İlk kez otobüste uzun bir yolculuk yapacaktı. Bunun için de ayrıca heyecanlıydı. Köyden dönüşleri ise arabayla olacaktı. Can, günlüğümü unutmamalıyım. Kim bilir ne anılar yazacağım. Kuzenim telefon sohbetlerimizde orman canlılarından bahsederdi. Öyle güzel anlatıyordu ki bu canlıları merak ediyorum. Umarım bu tatilimde onları görürüm diye düşünerek valizini kapattı. Sabah güzel bir yolculuk bizi bekliyor diye aklından geçirerek Can uykuya daldı. İşte otobüsleri geldi. Uzun bir yolculuktan sonra köye geldiler. İki kuzen özlemle birbirlerine sarıldılar. Hemen konuşmaya başladılar. Can şehirden bahsetti. Canan, şehre geldiğinde bir gün yeni açılan parka gidelim. Uzun bir kaydırak yapmışlar. Oradan kayarız. Tabii gidelim. Şu zıplayan şeylerden var mı? Trambolin mi diyorsun? Aa evet var, zıplarız birlikte. Kuzeni Canan da köyden bahsetti. Bu sene iki kuzumuz oldu Can. İkisi kuzen, tıpkı bizim gibiler. Gülüştüler. Bir gün sana göstermek isterim. Olur, şu telefonda bahsettiğin kuzular mı? Aa evet onlar, bir görsen çok küçükler ve tıpkı pamuk gibiler.
Uzun sohbetlerle eve geldiler. O gün bitmişti. Bütün bir yıl boyunca Canan'ın orman canlıları hakkında anlattıkları aklındaydı. Bu merakla Can ormana gitmek istiyordu. Canan'la konuşsam iyi olacak diye düşündü. Canan da umarım Can ormana gidelim demez diye düşünüyordu. Orman kuşlarının ötüşü bahsettiğin kadar güzel mi? Merak ettim doğrusu. Kuş seslerini yakından duymak istiyorum. Bir de bahsettiğin orman canlılarını da görürüz. Ne dersin? Bugün ormana gidelim mi Canan? Canan sessiz kaldı. Aslında Canan da ormana gitmeyi çok özlemişti. Fakat orman eskisi gibi değildi ki bunu nasıl Can'a anlatacaktı? Canan, neden konuşmuyorsun? Sessizleştin birden. Can, orman hakkında ne diyebilirim? Şu an bilmiyorum. Aslında ormanı gördüğünde gözlerine inanamayacaksın. Neden böyle söylüyorsun Canan? Seni anlamıyorum. Biraz daha açık konuşur musun? Orman hakkında anlattığım güzel şeyler geçmişte kaldı. Çünkü orman artık öyle değil. Nasıl peki? Anlatsana, meraktan öleceğim. Ormanın ve canlıların rengi yok. Ne? Şaka mı yapıyorsun Canan? Yok değil, gidelim mi bakalım, gözlerinle görünce çok şaşıracaksın. Tamam, hemen koşup ormana gidelim. Can'la Canan ormana koşup gittiler. Can gözlerine inanamadı. Canan, senin anlattığın orman bu olamaz. Burada rengarenk orman gülleri olmalıydı. Şimdi ise bu güllerin renkleri yok, dedi Can. Evet, sana söylemiştim. Çok üzgünüm, bu orman artık renksiz. Nasıl oldu bu? Önce şu ağacın oraya geçelim, sonra anlatmaya başlayayım. Ormanda ilerledikçe üzgün orman canlılarını gördüler. Canan anlatmaya başladı. Geçen kış ormana gelip yerleşenler oldu. Ağaçları kestiler. Kestikleri ağaçların sayısı o kadar çoktu ki orman kuşları köyün içine yuva yaptı. Ormanın girişinde rengarenk orman meyveleri vardı. Hatırladın mı? Meyveleri ihtiyaçlarından fazla topladılar. Meyve ağaçları kurudu. Canan, bu meyvelerle beslenmeyi seven kaplumbağa vardı. Ona ne oldu? Bilmiyorum, onu uzun zamandır görmüyorum, dedi Canan ve çok üzgündü. Anlatmaya devam ediyorum Can. Bir gece ormandan ağlama sesine benzer ses duyduk. Ne oluyordu ormanımızda? Merakla sabahı bekledik. Sabah bir baktık orman yanıyordu. Söndürdük yangını ama ya o canlılar? Biraz zaman geçti. Artık ormanımız eskisi gibi değildi. Köyün yaşlıları ağlıyordu. Yaşlı orman canlıları toplanmış, renksiz olmayı istemişler diyorlardı. Hepimiz çok üzgünüz Can. Ben de çok üzgünüm. Eve gidelim mi Canan?
İki kuzen hiç konuşmadan eve geldiler. Yüzleri solmuş, o günü üzgün ve düşünceli geçirdiler. Orman bütün canlıların yuvasıydı. Günaydın Canan, dün akşamdan beri düşünüyorum. Sizde kazma ve kürekler vardı. Evet Can var, neden sordun? Bu arada günaydın. Bunları kullanabilir miyiz? Can, kullanabiliriz tabii ki ama ne için kullanabilir miyiz? Biraz daha açık anlatabilir misin? Meraktan öleceğim. Hadi o zaman kazma kürekleri alalım, ormana gidiyoruz. Neler oluyor Can, anlatacak mısın? Merak ettiğini biliyorum, yolda anlatırım. Can düşüncesini anlattı. Canan'ın gözleri ışıl ışıl oldu. Can, bekle biraz, bizim çocuklara haber vereyim. Orman ekibi kurulmuştu. Bir taraftan meraklı sincaplar dikkatle onları izliyordu. Diğer taraftan geyiklerin sesi geliyordu. Bu sırada çalıların arasında yürüyen kaplumbağayla Can göz göze geldi. Evimiz siyahlar içinde, bir de bizlere bak. Kaplumbağanın gözleri sulanmış, Can'a bakıyordu. Kaplumbağa, bizim bir fikrimiz var. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bu ormanı seviyoruz, dedi Can. O gün herkes çukurları açtı. Çocukların yüzlerinde gülümseme, üstlerinde tatlı bir yorgunluk vardı. Yarın aynı saatte buluşmak üzere sözleştiler. Kayın fidanlarını şu taşların oradaki çukurlara dikiyorum. Su ekibi hazır mısınız? Dedi Can. Meşe fidanlarını da unutmayın diye seslendi Canan. Gürgen ve kestane fidanları dikildi ve sulandı diye orman ekibi sevinçle bağırdı. Her bir çocuk yeni yaprakların çıkmasını sabırsızlıkla bekliyordu. Canan, bak ilk yapraklar çıkmış, gözlerime inanamıyorum, yemyeşiller diye sevinçle bağırdı. Bütün çocuklar fidanların etrafına toplandı. Orman çok güzeldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.